Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın selamı, esenliği, barışı, huzuru, o selam sözü, o selamet yurdu hepimizin olsun inşallah. Allah'ım göğsümüzü genişlet, kolay işimizi kolaylaştır. Dilimizdeki bağı çöz ki söylediklerimiz semi kulaklarca işitilsin. Daha güzelin daha iyisini öğrenip daha güzel, daha iyi bir şekilde hayatımıza geçirebilmeyi, yaşayabilmeyi, benimseyebilmeyi ve aktarabilmeyi, anlatabilmeyi bizlere nasip et. Bizlere katından güçle destekle ya Rabbim. Evet, Fatiha çerçevesinden Kur'an'a bakmaya devam ediyoruz. Fatiha çerçevesinden Kur'an'a bakmaya çalışırken daha Bismillahirrahmanirrahim ayetinden sonra ikinci ayet olarak kabul ettiğimiz Elhamdülillahi Rabbil Alemin ayetindeydik. Bu ayette hamd kavramı üzerinde durduk. Allah'a bütün övgülerin yalnızca o alemlerin Rabbi olan Allah'a has olması gerektiğini, ona mahsus yapılması gerektiğini, o dönemde çok ciddi bir övgü sorunu olduğundan bahsetmiştik. Bugün için de aynı şey geçerli aslında. Biz bir takım insanları, bize küçücük bir iyilikte bulunan insanları bile metiyeler düzerken onlara teşekkürlerde bulunurken Allah'ın bize hayat bahşeden, o her şeyimize veren, bizi kuşatan, bize hayat veren, bize kulluk yapma fırsatı veren o Allah'a hamd edemediğimizi, hamd etmediğimizi düşünelim, düşünmeye çalışalım. Yani hakkıyla hamd etmemiz tabii ki mümkün değil ama ne kadar daha iyi yapabiliriz diye düşünmeye çalışalım. Bize bu ayet bunu söylüyor. Yani hamd kavramı ne kadar üzerinde geniş düşünürsek düşünelim, ne kadar şükretmenin ötesinde Allah'a bize verdiği sıkıntılardan veyahut bize koyduğu sınırlardan dolayı da bizim içinde bulunduğumuz şartlardan dolayı da hamd edebilmeyi öğrensek de ne kadar öğrenirsek öğrenelim tabii ki bunun ancak bizim Allah'ın bize bildirdiği kadarıyla yapabileceğimizi ve bundan da sorumlu olabileceğimizi konuşmuştuk.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin ayetinde bizim hani toplum olarak çok basit olarak algıladığımız hani sadece dil ile hamd etme, sadece elhamdülillah. Hani bir yemek yiyoruz hemen böyle işte bir elhamdülillah, çok affedersiniz belki de neyse söylemeyeceğim onu. O şekilde bir elhamdülillah diyerek yani bunu bir deyiş gibi üzerinde hiç düşünmeden, hiç hamd etmek ne demek, biz şimdi bunu söylüyoruz ama ne için söylüyoruz falan diye hiçbir düşünme, hiçbir tefekkür etmeden de alışılagelmiş söyleniyor. Ne anlama geldiğini bile bilmeden de söylenebiliyor. En azından dil ile ikrar ederken, yani dilimiz ile bunu söylerken Allah'a bununla hamd ettiğimizi, bize verdiği vermediği her şey için onu sonsuz kere, yani hakkıyla övmeye çalıştığımızı bilelim bu sözle. Bunu dille ile sadece yapmayarak Allah'ın bizden istediği o kulluk bilinciyle, o ibadet bilinciyle, daha doğrusu Allah'ın varlığının bilincinde olarak yaşayabilmek ve dolayısıyla Allah'ı hatırlamak, Allah'ı hatırlatmak şeklinde, yani insanın o diğer mahluklardan farklı olan tesbihi bilinçli olduğu için zikirdir. Yani idraklı bir şekilde Allah'ın varlığını bilerek ve tercihli bir şekilde, yani takva ile fücur arasında tercih etme kodları yerleştirmiş ya Allah bize. Dolayısıyla tercihimiz değerli. Onu tercih ediyor olmamızı istiyor. Bizim ona tercihli olarak isteyerek gelmemizi istiyor. Diğer mahlukat için zaten isteyerek ya da istemeyerek gelin diyor. Onları o şekilde görevlendiriyor ve herkes tesbihatını yapıyor. Yani onlara Allah'ın biçtiği görevi, onların ona kodladığı ona verdiği donatıları ve kodladığı hayatlarının gereği neyse onu yerine getiriyorlar. Bizim de hayatımızın gereği aslında kulluk etmek, Allah'ı hatırlatmak, Allah'ın bilinciyle yaşamak, Allah'ın bize verdiği vahye sadık kalmak, o sözümüzü tutmak diyebiliriz. Ancak yaşamımızla aslında Allah'a hamd edebiliriz. Bununla birlikte Elhamdülillahi Rabbil Alemin ayetinde, tabii ki ayetin diğer tarafında Rabbil Alemin tamlaması var. Yani alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur bütün övgüler diyor. Orada yani övgü yalnız ona yapılması gerekir anlamında. Alemlerin Rabbi dediğimiz zaman Kur'an'da hiçbir şeyde Rab esmasının dışında alemlerin alimi, mesela alemlerin işte hasibi falan ya da alemlerin rahimi, alemlerin rahmanı gibi bir ifade geçmiyor. Burada yani Allah'ın diğer isimleriyle hiç geçmiyor. Alemlerin Rabbi denmesinin bir sebebi olmalı diye düşünüyor insan. Buna baktığımız zaman da Rab kelimesinin manasına varıyoruz. Biz Türkçe'de de yani eskilerde de kullanılmış bir terim aslında, yani versiyonları kullanılmış. Mürebbiye olarak mesela mürebbi, mürebbiye olarak geçmiş. Yani öğretici, çocuklara verilen hani o dadılık değil de daha çok terbiye kelimesi de buradan geliyor. Yani onları terbiye eden, onları eğiten, eğitimci, idare eden, onları olması gerektiği biçimde, yani bir toplumda nasıl bir rol edinmesi gerekiyorsa, nasıl bir insan olması gerekiyorsa o şekilde yetiştirebilen anlamlarına gelir. Dolayısıyla burada Allah'ın Rab esması bizi eğiten, öğreten, bize her şekilde idare eden, yöneten anlamlarına geliyor. Tabi sadece bizimle de sınırlı değil bu. Alemlerin Rabbi diyor. İşte bu alemlerin kelimesi de çok geniş bir anlama götürüyor bizi. Tüm alemlerin, ne kadar alem varsa varlık alemlerinin tamamı anlamında. O yüzden alem kelimesini ayrıca açmak gerekir. Ama biz Rab esmasını konuşmamız gerekirse ki şu anda bu esnada aslında en önemli konuşmamız gereken konu budur. Allah'ın Rab oluşu. Yani bütün her şeye müdahil oluşu bir kere. Her şeyi idare edenin kendisi oluşu, yönetenin kendisi oluşu, bütün canlı cansız, bizim cansız olarak gördüğümüz bütün mevcudatın diyeceğim, var olmuş olan her şeyin tesbihatını yönetmesi. Yani bir arının bal yapacak olarak programlanması ve işleyişinin devam etmesi. Ve Allah Kur'an'da diyor ki benim herhangi bir ufacık bir varlık yoktur ki onun hareketinden habersiz olayım. Yani bir rüzgarın esmesi, güneşin, ayın hareketi, dünyanın hareketi, gezegenlerin, galaksilerin hareketi veyahut küçücük bir karıncanın hareketi, solucanın toprağı havalandırması, günlük yaşamımız içinde bizim yaptığımız bütün hareketler, Veyahut işte yani her türlü yapılan her türlü işlem ve hareket Allah'ın müdahili olduğu bir şeydir. Yani bu çok önemli, tevhid açısından çok önemli bir kavram. Çünkü o günün müşrikleri de aslında Allah'ın ilahlığı konusunda hiçbir şüpheye sahip değillerdi. Geçen derste biraz değinmiştik. Yani Allah'ın Allah oluşuyla ilgili, onun bir ilah oluşuyla, her şeyi yaratmış olmuş olmasıyla ilgili hiçbir sorunları yoktu. Bugün deizmde de aynı problem var mesela. Allah'ın her şeyi yarattığını, tek bir yaratıcı olduğuna inanıyorlar. Fakat dünyadaki işlerimize müdahil olmadığını düşünüyorlar. Veyahut yani Allah yaratmış ama şu anda bize tenezzül etmiyor, hani ilgilenmiyor. Bu onun şeyin yani ilgisinin dışında gibisinden böyle bir açıklamaya başvuruyorlar. Halbuki Allah Kur'an'da her şeye müdahil olduğunu, her an şanda olduğunu, yani her an yaratmada olduğunu, zaten önümüzdeki bir iki gün içerisinde işleyeceğimiz Rahman esmasında da aslında Allah'ın yaratmasından, her türlü yaratmasının yaratıcı olduğunu anlatan tamamen kendi zatına dönük bir isimdir. Onu işlerken de göreceğiz. Yani Allah'ın her an yarattığını ve yarattığı her şeyi de yönettiğini, idare ettiğini, kontrol ettiğini, eğittiğini, yani bize hayatta yaşattığı, bize bu işte vermiş olduğu, o yüzden hamdla birlikte geliyor olabileceğini düşünüyorum ben. Hamdla birlikte geliyor ki çünkü bize hem varlıkla hem bir takım şeylerden kısıtlama koyarak, bir takım şeylere kısıtlama koyarak eğitiyor bizi. Hayatımızda bazı şeyleri bir an birkaç yıl belki çok variyet içinde yaşarken birkaç sene yokluklar içerisinde yaşayabiliyoruz. Belki bu kadar iki uç varlık yokluk arasında değil ama bir takım şeyleri bizim kontrolümüze verip bir takım şeyleri elimizden alarak o zamanın kıymetine varmadığımızı fark ettiriyor gibi. Yani o kadar hem yoklukla hem varlıkla bizi sınıyor ki bizi bir şeyleri öğretmeye öğretiyor, yani öğretmeye çalışıyor, yanlış bir ifade olacak. Çünkü Allah Rab'dır. Yani Allah'ın Rab esması bizi idare ettiğini, öğrettiğini, her daim her türlü canlıya hareketine müdahil olduğunu gösteriyor. Bu da uzak Allah tasavvurunu reddeden bir inanıştır. Rab esması o yüzden o kadar yerinde bir esmadır. Yani çok ağır ve yerinde öğrenilmesi gereken, bilinmesi gereken, hiçbir zaman unutulmaması gereken bir esmadır. Çünkü biz günlük yaşantımız içinde bazı şeyleri kendimizin idare ettiğini düşünüyoruz. Her türlü yöneticiliği kendimizde görüyoruz. Bazı şeylere tamamen kendi inisiyatifimizle sahip olduğumuzu düşünüyoruz. Bir takım yani insanları da eğitirken çocuklarımızı veya büyükleri de veya birbirimizle olan bilgi alışverişlerinde de tamamen kontrolün kendimizde olduğunu, ben ona bunları bu kadar böyle şeyleri öğrettim. Ama o bunların bilincinde değil gibi öğretmenlerimizin bu tarz vefa beklentileri tabii ki oluyor gibi. Yani veyahut annelerimizin olabilir, çocuklarımıza karşı bizim olabilir. Dolayısıyla Allah'ın nasıl böyle bir şeyi olmasın? Yani bu açıdan baktığımızda alemlerin Rabbi olan, hepimizi yöneten, yani galaksiler birbiriyle çarpışmıyor. Bırakın gezegenleri, işte ayı, güneşi, yıldızları, galaksiler bile ayrı yörüngeler halinde akıp gidiyorlar, yüzüyorlar. Onların yolunun tayin edilmiş olduğu bir güzergahta hareket ettiği, tesbih ettiği, yüzdüğü yani söylüyor Kur'an. Gerçekten bu açılardan düşünüldüğü zaman Allah'ın her an her şeyi çok büyük bir mükemmellikle nasıl idare ettiğini anlamaya en azından çalışabiliriz. Dolayısıyla onun Rab isminin bize bakan tarafını anlamaya çalışabiliriz. Dolayısıyla da teslimiyetimiz o noktada olabilir yani. Bakalım bundan biz ne öğreneceğiz? Allah benim bu konu burada ne öğrenmemi murad etmiş gibi. Bakalım bundan bana ne var gibi bir bakış açısı. Yani bugün yaşadığım olaydan bana ne var gibi bir bakış açısı getirebilir bize. Allah bana bununla ne öğretmek istiyor? Bana bununla ne anlatmak istiyor gibi bizi kendimize sorgulatacak sorularla kendimizi daha da şey yapabiliriz, düzeltebiliriz.
şeklinde düşünüyorum. Allah'ın Rabliği konusu, Allah'ın her an müdahil olması hayata ve dünyaya ve bizim normal hayatımıza, günlük hayatımıza diyeceğim. Çünkü din zaten yaşam demektir. Bize öğretildiği gibi yaşam ayrı bir şey ve bizim yaşantımızda bir de dini açıdan bakarsak bu böyledir gibi bir durum yok. Din kelimesi tamamen yaşam demektir aslında. Kavramı dünya ile aynı kökten geliyor. Dolayısıyla din tamamen bizim yaşantımız olması gereken bir şeydir. Vahyi giyinmemiz, kuşanmamız ve yaşamamız gerekiyor. O hani ben sabahleyin kalktım, işte dini ibadetlerimi yerine getirdim. Tamam, artık dünya yaşantısında da şunları şunları koşturup yapabilirim gibi kafamızda bir ikicil, yani ikilikli bir düşünce olmaması gerekiyor. Bu o günün müşrik toplumunda bile var. Onlar Allah'ı tanıyorlardı. Allah'ı ilah olarak kabul ediyorlardı. Allah'ın uluhiyetini kabul ediyorlardı. Allah'ın rububiyetini kabul etmiyorlardı. Yani bizim işimize karışmasın. Bizim dünyadaki para sistemimize, bizim ticari sistemimize. Bizim burada bir düzen kurduk, bir sistemimiz var. Bu işliyor ve bundan belli insanlar kazanç sahibi sağlıyor, belli insanlar değil. Dolayısıyla bu kazanç çeşmelerinin başında oturanlar bu kazançtan olmak istemiyorlar. Bir düzen getirdiği zaman Hz. Muhammed Aleyhisselam bu düzeni kabul etmek istemiyorlar. Dolayısıyla diyorlar ki hop, tamam Allah var, o bizim ilahımızdır ama bizim dünyamıza, bizim ticaretimize, bizim para işlerimize, bizim yaşantımıza, eşlerimizle olan ilişkilerimize karışmasın. Biz bu düzeni kendimiz dünya işine karıştırmıyorlar. Yani uzak bir Allah tasavvuru geliştiriyorlar. Tıpkı bugünkü deizm gibi. Dolayısıyla yani bizim kendi Allah tasavvurumuza bir bakalım. Bizim için Allah nerede? Biz Allah'ın rububiyetini kabul ediyor muyuz? Onun hayatımıza müdahil olmasını müdahil etmiş miyiz hayatımıza? Rububiyet şöyle, Rab eğer biz birisinin doğru kabul ettiği bir şeyi doğru kabul ediyorsak, bizim onun yap dediği şeyi yapıyor, onun yapma dediği şeyden vazgeçiyorsak, işte o kişi bizim artık Rabbimizdir. Yani bizim mürebbimizdir. Biz ona göre hareket ediyoruzdur. O bizim öğretmenimizdir gibi bir anlamı oturtabiliriz. Yani biraz sığ olacak öğretmen kavramı ama bu şekilde, yani bizim terbiye edicimizdir. Rab kavramı böyle bir kavram. Şimdi biz kendi hayatımızda bakalım. Bizim hayatımızdaki giyinimimizi kim yönlendiriyor? Mesela moda diye bir şey var hayatımızda. Bir takım öncü insanları diyeyim veyahut işte favori kimseleri, işte tap olmuş kimseleri ya da işte Instagram'da ya da başka Facebook'ta da olabilir. Yani takip ettiğimiz kimseleri kendi hayatımızda fan kabul edip onlar nasıl giyiniyorsa o şekilde giyinmeye çalışmak veya onlar ne okuyorsa, hepsinin, her şeyin bir modası var çünkü günümüzde. Onlar ne giyiyorsa onu giymek, onlar ne düşünüyorsa hatta neredeyse öyle diyeceğiz. Çünkü düşüncelerini belli bir düşünceler şeyiymiş gibi böyle yazılarla, duvar yazılarıyla lanse etmeye çalışıyorlar ve biz bunları kabul ediyoruz. Kendi düşüncemizmiş gibi bir de paylaşıyoruz. Biz kimin dediğini yapıyoruz? Neyin, kimin, kimi Rab kabul ediyoruz? Bunlara bakalım. Giyimimizde, kuşamımızda kimin dediğini esas alıyoruz? Sözümüzü söylerken kimin sözlerini takip ediyoruz? Bu bir düşünür olabilir, bir insan olabilir. İşte bugün gençlikte onların fanları olabilir. İşte favori gördüğü kimseler olabilir, sanatçılar olabilir. Bugün sanatçıların ötesinde direkt işte Instagram'da çok takipçi sayısı çok yüksek insanlar olabilir, bloggerlar olabilir, şeyler olabilir, YouTuber'lar mesela. Yani takip ettikleri insanlar ne yapıyorsa, hangi şarkıları söylüyorsa, hangi giyimleri giyiniyorlarsa, neyden hoşlanıyorlarsa, neyi yap diyorlarsa onlar da onu yapıyorlar. Hiç düşünmeden. O zaman bir düşünelim, bizim öğreticimiz kim? Böyle eğer biz bu kadar hayatımıza bir başka insanı, bir başka düşünceyi, bir başka sistemi müdahil ettiysek, o zaman bizim Rabbimiz gerçekten Allah mı? Bunu sorgulamalıyız. Çünkü Allah her şeyin Rabbinin, tüm alemlerin Rabbinin kendisi olduğunu ve hamdın ancak kendisine layık olduğunu defaatle Kur'an'da söylüyor. Evet, Rab esmasının geçtiği ayetlerden birkaç tane okumak istemiştim.
Estağfirullah, Rabbinizin size bahşettiği rızıktan nasiplenin. Ama ona olan şükrünüzü de eda edin. İşte size tarifsiz güzellikte bir yurt ve tarifsiz bağışlayıcı bir Rab. Sebe suresi 15. ayetmiş. O her an hayata ve varlığa dair her işe müdahildir. 55. sure 29. ayet. Gökte de ilah olan, yerde de ilah olan yalnızca O'dur. Yine Kur'an'dan. Mesela Firavun'un Musa'ya karşı söylediği bir şey. Kimmiş bakayım sizin Rabbiniz ey Musa diyor. Musa aleyhisselam da cevap veriyor. Bizim Rabbimiz her şeyin yaratılışını takdir edip sonra da onu yaratılış amacına yöneltendir. Taha suresinin 49. ve 50. ayette. Demek ki Firavun aslında Allah'ı kabul ediyor ama onun kendi düzenine Hz. Musa aleyhisselam aracılığıyla müdahale etmesini kabul etmiyor. Yani senin Rabbin benim diyor ki bu şekilde de söylüyor. Sen bana sormadan mı onu Rabbin edindin diyor. Bana sormadan nasıl edinebilirsiniz yani? Hani büyücülereydi sanıyorum. Bu şekilde bana sormadan mı böyle bir şeye? Yani siz kimsiniz bana sormadan böyle bir şey yapacaksınız gibi. Yani sizin Rabbiniz benim. Benim dediğimi yapacaksınız. Benim hayır dediğime hayır diyeceksiniz, yapmayacaksınız, yasakladığımı, emrettiğimi de yerine getireceksiniz diyor. İşte bu derece yöneticiliğe soyunmuş, bu derece Rablığa soyunmuş bir insana hiçbir Allah'ın kulunun boyun eğmemesi gerekiyor. Bu çok ince bir çizgi olmalı. Bir Müslümanın çok ince bir çizgisi olmalı. Evet. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın Elhamdülillahi Rabbil Alemin ifadesinin alem kavramını da yarın konuşalım. Çünkü o da orada da apayrı bir pencere açılması gerekir diye düşünüyorum. Evet, yarın devam etmek üzere diyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.